Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden pazartesi, hem haftanın ilk günü hem Ramazan'ın ilk günü. Ee, öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah böyle sağlıkla, sevgiyle dolu bir ay geçirelim. Haftanız da güzel geçsin. Şimdi e, cilt makyajımı falan tamamen yaptım ben. Bir palet denemek istiyorum. E, dün geldi zaten, Gratis'ten aldığım bir palet bu. Şöyle soğuk tonlardan oluşan Wet n Wild'ın e, hemen okuyup söyleyeceğim size. E, Rose in the Air Color Icon, e, Color, Color Icon ya da Rose in the Air adlı e, şey far paleti. Böyle soğuk tonlarda çok fazla önüm yoktu. Böyle mesela şeyleri falan ayrı yapmışlar işte. Geçiş renklerini falan. E, tamamen bir rastgele e, bir göz makyajı uygulayacağız. Hem de far paletinin işte performansını birlikte test etmiş olmak istiyorum. Şimdi şu açık renk olan e, la katlanma bölgesi madem diyor. Onunla bir katlanma bölgemize uygulayalım bakalım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Genelde ben sıcak tonları kullanmayı severim ama baktım elimde yok. Ee, böyle çok soğuk tonlu paletler. Ee, tozuttuğunu görmedim şu anda. Ve gerçekten güzel bir geçiş rengi. Ee, şimdi ne yapalım? Göz kapağımıza şu en açık olanın bir yanındakini düz bir şekilde bir sürelim. Sonra kenarlardan başka koyu bir renk e, yine bir açılış yaparız. Hafif bir ışıltılı e, görüyorum bunu. E, şöyle göstereyim. Yani tozutması neredeyse yok denecek kadar az. Bir dönem ne kadar çok o Wet'n Wild kullanıyorduk. Hatırlıyorsunuzdur. Artık bunlar da neredeyse eski L'Oreal fiyatlarına falan yaklaştığı için büyük gratis indiriminden almıştım. on günde anca geldi. Daha da gelecek bir paketim var. Onun için de ayrı bir video çekip sonra da denemeli bir e, gene video yaparız. Ben bir yandan da böyle şöyle yakından kontrol edeyim. Baya böyle bir e, gold gibi simleri hoş duruyor. Sevdim bunu da. Şimdi dış kısımlara e, ne yapalım? Hangisini yapalım? Birazcık daha sıcak, şu birazcık daha soğuk. Madem soğuklardan gittik. Ee, çok kullanmadığım bir renk benim de açıkçası. Şöyle bir, küçük bir oturtma fırçasıyla bakalım nasıl olacak. Mat renkler tozutmuyor diyebilirim. Şöyle bir fırçayla bakalım dış kısımları oturtalım.
Şimdi açık simlinin üzerine bunu biraz oturtması aa, zor oldu. Şöyle yapacağım tekrar bununla. İnşallah çok eğilmiyorumdur. Şimdi toparlayacağız bunu tekrar. Öbür gözde bir yapalım. Yani en kötü ihtimal önce onu yapıp sonra açık rengi süreriz. Onun da daha iyi oldu bak bu gözde. De benim tamamen tarzımın dışında bir makyaj olduğunu sanırım fark ediyorsunuz artık son zamanlarda. Az bir şey tozuttu. Şurası oturmadı nedense. Bak bu daha güzel oldu. Bunu da şöyle taktım oraya, şu koyuyu illa böyle bir keskinleştirip sonra dağıtacağım. Şimdi şey yapacağım, şu parmağımla üstünden de, ha, şimdi dengelendi. <laughs> Buraya da geçelim. Değişik geldi şimdi bana sanki şey. Dediğim gibi hep sıcak tonlar çoğunlukla kullanmış olduğum için. Aa, şey yapalım. Şu aslında böyle sarı gibi ama bir göz pınarına ve kaş altına denemek istiyorum onu da. Maksat birden fazla rengin performansını e, görebilmek aslında. Bu mat as, aslında ne kadar çok aslında dedim. Bu arada bugün biraz böyle grip gibiyim. Dün daha kötüydüm de e, boğazlarım falan ağrıyordu. Şimdi böyle böyle burnum akmak ister gibi sesime birazcık burada hafif bir kırgınlık. Ee, dedim Arzu makyaja aç hemen şey yap kendine toparla. Aa, kaşımın altına da gene aynı en son kullanmış olduğum şöyle bakın rengi. Yapacağız. Deneye deneye yapacağız.
Şuna birazcık daha. Çok eşit olmadı çünkü. Bence fena değil. Alt kirpikliklerimize de gene aynı kahverengiden şöyle bir geçelim. Arka kameradan çektiğim için kendimi göremiyorum. O yüzden de şey oluyor. Arkaya bakmak zorunda kalıyorum. Ve burada açıyı ayarlamak maalesef <laughs> birazcık zor. Yani şu alttaki üç rengi de çok merak ediyorum mesela. Ee, şu güzel bir mürdüm pembe diyebilirim. Altı mürdüm göz kalemiyle çok güzel olur. Ee, şu ikisi böyle işte somonlu, kızıl kahveli. Aslında hem sıcak hem soğuk tonları barındırıyor. Mesela şu baz olarak kullanılıp e, şu ikisi kime gösteriyorsam oradan <laughs> e, güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi e, bence oldu. Buranın göz pınarlarını sürdük mü? Sürdük. Ne yapacağım? Kalem sürmeyeceğim. Ee, maskara süreceğim ve ben bir maskara çıkarttım. Ha. Ee, bir kahverengi maskara almıştım yine Like It'in e, Exceptional, böyle fırçası kahverengi, fırçası da Lash Sensational tarzı. Şöyle bunu bakalım nasıl olacak. Bir de kalem sürmeyelim gene. Bu aralar kalem sürmeme denemeleri yapıyorum. Fena değil. Ee, kolay çıkıyor bir de. Kullandım birkaç kere. Ee, arındırması da yağ bazlı temizleyiciyle daha kolay. E, flormarlara göre flormarlar bayağı bir e, uğraştırıyor. Evet, temizliyor ama şey soracağım size. Önce çıkıntılı kısmını mı, iç kısmını mı sürüyorsunuz? Sorayım size. Hani her seferinde kararsız kalıp bir öyle bir böyle deniyorum.
Mürdüm maskara aradık geçen gün Şimal'le. Kiko'ya gittik, yok. Ondan sonra Gratis'e gittik. Lash Sensation'ım varmış, yok. Kiko'ya zaten gelmemiş. Aslında sitelerinde falan gözüküyor ama gelmemiş yani. Velhasıl ben de onun yerine kahverengi aldım. Şöyle bakalım. İlk kat maskara fena değil aslında, bir katı daha belki. Şöyle e, geçebiliriz. Belirgin kirpikler olsun madem. Normalde zaten zor nefes alıyorum. Bir de böyle gribal bir şey olduğu zaman böyle kalıyorum yani. Mevsimsel bir gün bir güne uymuyor maalesef İstanbul'da hava. Sanırım üşüttüm. Bence oldu gibi gözüküyor. Bakacağım ben de şimdi. Tekrar sizi şey alacağım. Şu ruja bir de parlaklı şey ekleyelim mi? Göstermiş olayım hem onu size. Ee, şu Like It'ın gene, hadi gene şey olsun. Like It ve Wet'n Wild e, günü olsun. My Lips böyle içinden demiştim ya, çok küçük simleri var. Never never yani. Belli olmuyor asla asla. Sadece alttaki ruju oynatmakla kalıyor yani, öyle söyleyeyim. Ama kullanacaksın yani bir şekilde. Kat kat geç üstünden. Böyle bugün birazcık bantla gezeyim. Ee, nasıl buldunuz? Şimdi ben gene hop pencere önüne geçip ayrıntılı bir göstereyim size. Kaç renk kullandık? Dört renk kullandık. Normalde iki renkten fazla makyaj yapmayan Arzu. Kalem süren <laughs> Arzu. Bu ara böyle birazcık da böyle bronzer sürdüm. İnadına şimdi sanki olmuş gibi parlaklığı, ne dersiniz? Bilmiyorum, beğendiniz mi? Ben genel olarak beğendim far paletini. Tabii ki akşama kadar performansını bilmiyorum. Ee, bu şekildeydi. İndirimde doksan doksan dokuz liraya falan düşmüştü, öyle söyleyeyim. Başka renkleri de var ama e, bu renkler bende daha çok olmayan renkler olduğu için bunu tercih ettim. Sanki tek tarafa pınarlarını ve kaş altını aydınlatmamışım gibi geldi. Ee, tekrar onları bir düzeltip şey yaptım. Göstermek istedim. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğimde şu <laughs> sağ gözüm o kadar rahatsız etti ki görüntüsü. Tekrar düzeltip şimdi bunu videonun sonuna ekleyeceğim. Birkaç ekleme yaptım. Hafif böyle daha dağıtma fırçasıyla e, kahverengi geçmiş çizgi gibi duruyordu. Kamerayla çekerken çok anlayamayabiliyoruz bazı şeyleri. O yüzden şöyle bir güncelleme yapayım. Hani makyajı silmek istemedim. Öyle. Arkadaşlar saat altı buçuk şu anda ben e, videoyu yaptığımda, ilk sürdüğümde saat on bir falan gibiydi. Hastayım, gözlerim akıyor. E, yattım falan da ona rağmen bence kalmış yani birazcık. Kusuruma bakmayın ama e, böyle bir altı yedi saat sonraki halini görmenizi de istedim. Videonun sonu burası artık.